Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, çok hoş bir bileklik, kolye, e, halhal, gözlük zinciri için kullanabileceğiniz çok hoş bir boncuk işi çalışacağız arkadaşlar. bir milimetrelik hemen hemen diyebileceğim boncuklarım var bu şekilde. Mat boncuklar bunlar arkadaşlar. Bir de iki milimetrelik bir boncuğum var bu şekilde. Bunlar daha büyük. Bakın buradaki kırmızılar daha büyük. Hmm, kavun içi ve kahverengim var ve bir de kırmızım var arkadaşlar bu şekilde. Ee, kopmaz ip diye satılan iplerden var bu şekilde arkadaşlar. Takılar için kullanılan. Bir de boncuk iğnem var bu şekilde. Makasım, çakmağım, isterseniz diğer aparatları da kullanabilirsiniz. Papağanlar. Şimdilik ben sadece boncuk kısmının yapılışını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Öncelikle ipimizi iğnemize takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde tutuyoruz. Epeyce bırakıyoruz burada. Daha sonra dokuz tane kahverengi boncuk alacağım. dokuz. Şimdi bunu buradan bağlıyoruz. Bir tane daha düğüm atacağım buraya. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane düğümümü attım buraya. Şimdi öncelikle kavun içi boncuğumuzu alıyoruz. Bir tane kırmızı alıyoruz. Bir, iki, üç tane de kahverengi alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan bir, iki, üç, dört taneden geçiyoruz. Yerleştiriyoruz. Sonra buradaki kavun içten bir daha geçiyoruz. Sonra bir, iki tane kavun içi alıyoruz. Buradaki iki tane, pardon, iki tane de kahverengi alıyoruz. Daha sonra buradaki iki tane kahverenginden geçiyoruz.
Bu şekilde görüntümüz oluştu. Şimdi yine bir kavun içi, bir kırmızı, bir, iki, üç tane kahverengi alıyoruz. Ve bu köşeden hemen turun kavun içinden sonraki kahveye batıp karşıya geçiyoruz. Dönüyoruz. İlk kavun içinden yine geçiyoruz. Daha sonra iki tane kavun içi, iki tane de kahverengi alıyoruz. İki kahveden geçiyoruz. Bir kavun içi, bir kırmızı, bir, iki, üç kahverengi alıyoruz. Buradaki dört tane kahverenginin içinden geçiyoruz. Çok kolay bir çalışma arkadaşlar. Sonra dönüyoruz ve ilk kavun içimizden geçiyoruz. İki tane kavun içi ve bir, iki tane kahverengi alıyoruz. İki kahveden geçiyoruz. Bütün yapmamız gereken bu arkadaşlar. Çok basit bir çalışma. Çok da güzel duruyor. Farklı boydaki boncuklarla da yapabilirsiniz bu çalışmayı. Bu şekilde devam ediyoruz. İstediğiniz boyda yapabilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde çalıştım. yirmi santim kadar, on sekiz santim kadar. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Uzatma da takabilirsiniz buna. Şimdi buraya geldiğimde şurada iki kahveden sonra geçtikten sonra beş tane kahve alacağım. üç, dört, beş. Daha sonra bu dört kahvenin içinden yine geçiyorum. Ve beş tane kahveden bir daha geçeceğim. Daha sonra buradaki turuncuyla kahvenin, e, kavun içiyle kahvenin arasına gelip bir tane düğüm atıyorum. Yerleştiriyorum buraya. Sonra ipimi kesiyorum ve paylı kesiyorum her zaman.
Kesip yapıştırıyorum buraya. Yakıp yapıştırıyorum, pardon. Evet, bu şekilde yapıştırıyorum. Diğer tarafına bu şekilde papağan takabilirsiniz. Ee, hemen bunu geçirebilirsiniz. Sadece papağanla tam bileğinize uygun olsun diye düşünürseniz bu şekilde takabilirsiniz. Bakın hemen geçti. Ya da buradaki gibi uzatma yapabilirsiniz arkadaşlar ucuna. Bu şekilde zincir yapabilirsiniz. Herkesin bileğine olsun diye. Bu tarafına da papağan takabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu modelimizi farklı şekillerde de çalışabilirsiniz. Boncukların yerlerini değiştirerek farklı görüntüler oluşturabilirsiniz bu şekilde. Aynı model farklı şekilde. Burada mesela üçünde iki milimetrelik boncuk koyabilirsiniz. Dördünü de buradakilerin. Altını mavi çalışabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde çalışabilirsiniz. Birçok farklı model oluşturabilirsiniz bu çalışmayla arkadaşlar. Bugün sizlere böyle bir model anlatmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularını yazab- sorularınızı yazabilirsiniz. Ee, daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.